28 yıldır yazdıkları ağır, acı senaryo, size anlattıkları farklı, yaşantımız farklı. Bunu bilerek size göstermek istiyorum. Çünkü bu aptalların senaryosu bitmiyor. Aptallar bir senaryo yazar, sonra kendileri inanır, sonra büyük bir vahşetle peşinde koşarlar. Bunlar tıbba göre de akıl hastası, mukaddes kitabımız Hazreti Kur'an'a göre de asi ve nankörlüğünden dolayı hastalıklarını arttırdık diye ayet-i kerimeler var. Bunlar asi ve nankörlüğünden dolayı Cenab-ı Allah hastalığını arttırdı. Tıbba göre de hastalıkları arttı ve bütün insanlığı yok edecek bir duruma geldi. Bu akıl hastaları ne yazık ki bütün insanlığı yok ediyor. Burası benim kaldığım yer. Burada bir de senaryo üstüne senaryo çevrildi ve öldürmek istediler, senaryo çevirdiler, bilmem ne yaptılar. Ne yazık ki tam bir yıl boyunca bekledim. Cenab-ı Allah'ın emriyle feryat ettim, yerimi de söyledim. Milyonlarca insan dinledi. İnsanlığın niçin yok olduğunu gördü, bildi, haberdar oldu. Bana değmeyen yılan bin yaşasın dedi. Kabuğuna çekilmiş salyangozlar gibi oldunuz. Burada ilk önce uyandığımda bunlara bakıyorum. Geçmişte bizim ecdadımız insanlığa hizmet etmişti. Önce kalktığımda anlatayım ne yaptığımı. Önce şunu açıyorum. Sonra bir bardak çayımı içiyorum. Saat şu an 4'e 4 dakika var. Ondan sonra çayı kattıktan sonra bütün bedenimdeki ağrılar dayanılmaz bir boyuta geldi kalan. Çünkü burada beklerken zehir birikiyor. Zehir dediğimiz günahlardan türeyen ateş burada birikti. Çünkü Allah rızası için gelen olsa rahmete dönerdi. Kimse gelmedi ve mecburen bu cepheyi de teslim edeceğiz. Önce görürsünüz şundan içiyorum. Apranas pus, kemik ve ağrı sızılarını alıyor. Başka hiçbir şey kesmiyor. Bütün bedenim ağrı ve sızılara dayanılmıyor. Diye ya sen uyuyorsun, çorap niye giyiyorsun? Normalde baş ağrısı yapar. Doğru bir şey değil. Doğru. Bazen doğru olmayan şeyleri de mecburen insan yapmak zorunda kalıyor. Çünkü ayaklarım patlıyor. Şeker vurduğu için sinir sistemleri ölmüş küçük bir çocuğun ayakları gibi. Ufacık bir şey soğuk aldığı zaman ağrısı direkt, hani bir insanın dişi çürük olur da hava aldığında beynine vurur. Bu da aynı onun gibi. Normalde hava aldığında soğuk direkt bir çürük diş gibi direkt ağrısı sızı beynime vuruyor. Burada bekledim, bir stand yaptım.
Bu öbür ayak patladı, bu da patlamaya başladı. Bu halimle bir stand yaptım yukarıda. Onunla gezeceğim. Geliriyle işte Allah rızası bir kurban keseceğim. Üzerinize gelen bela ve musibetleri Cenab-ı Allah def etsin. Bir şeyler yapalım. Artık hakikat ortaya çıksın, zulüm dursun, rahmet gelsin, selamete çıkın diye. Doğru mu? Öncelikle mesela kalkıyorum, çayımı ısıtıyorum, bir sigara yakıyorum, bu ağrı kesici içiyorum, teybi dinliyorum. O güzel söz ve nameler
Play by USB drive.
insanı tefekküre götürüyor. O sevgiyi, temsili bize rehberlik yapanların, rehberlerin en güzeli Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın ümmetiyiz ve o sevgiyi temsilen yolu gösteriyor. Rehberi Kur'an, sünnet, hadisler, en emin yol Muhammedül Emin'in yoludur. Onun haricinde diğer görüşler bidat ve nifahlarla can pazarıdır. Bugün bu akıl hastaları yazdığı senaryolara kendileri inanıyor, dünyayı kurtarıyorlar, Mehdiler, kutuplar. Ya bırakın her şeyi, normal Müslüman olun ya. Normal Müslüman olun emri, yani Cenab-ı Allah'ın emri üzerine normal Müslüman olun. Kim sizden Mehdilik istiyor, kutupluk istiyor, şunu istiyor, bunu istiyor. Kendi kendilerine bir şey olmaya çalışıyor. Bunlar akıl hastası ve tamamen akıl sağlığını yitirmiş. Bu cepheyi de teslim edeceğiz ve garip ölümler başlayacak. Bu ölümlerin içinde bakın. Ayaklarım morardı, ellerim morardı. Devletin bütün pisliği çıkacak. Alimlerin, şeyhlerinki de çıkacak. Bu ülkenin ve dünyanın kaderiyle oyun oynayanlarınki de çıkacak. Bu milletinki de çıkacak. Bu ülke geçmiş ecdadı insanlığa hizmet eden bir ülke ve ne yazık ki şu ellerim şekerden dolayı küçücük bir çalışma yaptığımda kabarıyor, atıyor. Ve bu şekilde ağır bir insanlık söz konusu diye çırpınırken paramız olanı yargı verdirmiyor, halk verdirmiyor, millet verdirmiyor, tarikat ve cemaat liderleri verdirmiyor. Yolumuzu kesiyorlar. Burada bile her türlü senaryoyu oynuyorlar. Halkı uyarıyorum. Ya diyor bu kafayı yemiş ya. Bu kendini işte Mehdi zannediyor, şu zannediyor. Ya Mehdilik, Mehdilik, kutupluk meselesi değil. Ben Mehdi değilim desem günah, Mehdi'yim desem de günah. Mehdi'nin anlamı emin Müslüman anlamında. Hazretleri de bütün Müslümanların adına cenk yapan demek. Bu da asırlar ötesine 1860 yıl sonra dünyaya gelecek. Bu akıl hastaları yazdıkları senaryolara kendileri inandı. Hayat taşıyan kablo kopacak ve Müslümanların pis ameliyle Deccal denen mahlukat dünyaya gelecek ve Mehdi Aleyhisselam ehli küfre boyun eğmemiş. Cenab-ı Allah'ın rahmetiyle pisliğinizi temizleyecek insan ya.
Bundan utanmak gerekiyor yani. Ne Mehdi Hazretleri çıktı kurtar. Ya siz kendinizi kurtaramadıktan sonra Cenab-ı Allah'ın bir ismi Hak. Siz her türlü haltı yiyin. Bir Müslüman kardeşiniz katlolurken seyredin. Cenab-ı Allah'ın kesin emri değil mi? Müslüman kardeşlerinize sahip çıkın. Bütünleşin. Gelen Cenab-ı Allah'ın rahmetiyle selamete çıkın. Bugün bu hayat taşıyan kablo kopuk bu. Şu kopuk ya. Mehdi oluyorlar, kutuplar oluyorlar, dünyayı kurtarıyor. Ya bırakın bu saçma sapan şeyleri. Normal bir Müslüman olun, hak ve hukuk riayet edin. İnsanlar zaten aç ve susuz. Bugün bu cepheyi teslim ettikten sonra hava atmosferinde bir sıkışma olacak. Yıldızlar, yörüngeler, her şey kontrolünü kaybetmeye bilim adamları dünyanın dengesi bozulduğunu söyleyecekler. Bütün dünya yok olma tehlikesiyle yüz yüze diyecekler. Ve bir tane mukaddes kitabımız Hazreti Kur'an'ın dilinden anlayan bir alimimiz yok. Ne kadar ağır ve acı bir durumdayız. Cenab-ı Allah evinden kovuyor. Peygamber Efendimiz mescidinden kovuyor. Biz Müslümanlar olarak ne dünyada ne ahirette yerimiz kalmamış. Hala aklınızı yemişsiniz ya. Bugün insanlık yok oluyor. Biz bunun bedelini ne dünyada ne ahirette ödeyemeyiz. Yarınların umutları çocuklarınız için çalıyorsunuz, çırpıyorsunuz, kesiyorsunuz, asıyorsunuz. Yarın vefat etseniz çocuklarınıza ne bıraktınız? Ney, ney? Cehennem gibi bir ülke bıraktınız. Hastalık işin bahanesi. Yarın garip ölümler başlayacak. Bu da işin bahanesi. <clears throat> Hakikat sizdeymiş. Dışarıdan gelen her şey bahane. Bakın ne din kalmış, ne iman kalmış, ne vicdan kalmış, ne merhamet kalmış, ne de yeryüzünde Müslüman kalmış. Milyonlarca insan seyrediyor, insanlığın yok oluşunu seyrediyor. Ve son set açılmış ve set hala açık ve kapatması imkansız. Benim ayaklarım kesildikten sonra, ellerim kesildikten sonra, devletin başındakilerin pisliği ortaya çıktıktan sonra, alim ve şeyhlerin pisliği çıktıktan sonra, milletin pisliği ortaya çıktıktan sonra, bu ülke yok olmak üzereyken Mustafa Usta hakkını helal et. Biz senin zararını karşılayak da Allah rızası için bir şey yap. Ayaklar yok, eller yok, hayatta değilim. Öbür tarafta gelip kabrime mi söyleyeceksiniz? Her şeyi biliyorlar ya. Vallahi hepiniz her şeyi biliyorsunuz. Virüsü de biliyorsunuz. Virüsten öteye felaketleri. Kendinizi ve insanlığı yok etmek için Kur'an'da geçmeyen sonradan türemiş bir kavimsiniz. Savcılığa gidiyorum, öksüz ve yetimlerin haklarını savunacağı yerde zalimlere destek verip gasp ediyorlar. Yol parasını zorla buluyorum, arkamdan kahkahalar atıyorlar. Ufacık gelirlerine bir Sekte vurulduğunda kıyamet. Biz nasıl insanız? 28 yıl boyunca düşe kalka bu derdin ilacını yetiştirdik. Size derdi de anlattık, dermanı da anlattık. Bugün Adana Valiliği ne geldim buranın mülki amiri Adana valisi, derdi anlattım, dermanı anlattım, kovdular beni. Avrupa ülkesi olsaydı kovar mıydı? Düşünün, Allah yolunda şehit olan şehitler, bu vatan için şehit olan şehitler başka bir ülkeye git diyor. Bizi sırtımızdan vurup şehit ettilerse, boşa şehit olduysak en azından başka bir ülkede bize bir damla rahmet gelsin diyen bu vatanın evlatları. Allah rızası için bir şeyler yapmaya çalışıyor, şeriatın kılıçları yolunu kesiyor. Cenab-ı Allah mahkeme-i kübrayı yeryüzüne taşıyor. Bugün dua edeyim, kime nasıl edeyim? Bu devlete dua edeyim, selamete çıksın, bütün insanlığı yok mu etsinler? Çevremdeki münafık insanlara dua edeyim de bu kafir münafıklarla 3 kuruş için işbirliği yapıp bütün insanlığı yok eden bu münafık kitlesine mi dua edeyim? Kime nasıl dua edeceğimi ben bile şaşırdım. Bakın. Bundan zevk alıyorlar. Bu zulmün aslını Cenab-ı Allah size verecek. Son sette ne yazık ki açık. Rahmet melekleri yeryüzünden çekiliyor diyor. Azap melekleri yeryüzüne dağılıyor. Ne demek? Bedeninizden, ruhunuzdan, canınızdan, imanınızdan, özünüzden durmadan bir şeyler çekiliyor ve yok oluyorsunuz. Görünmeyen bir güç sizi bir girdabın içine çekmiş. Her şeyinizi yok ediyor. Her şeyinizi. Her şeye rağmen Cenab-ı Allah cümlemizin yardımcısı olsun.